Etmeyen var mı? Buyurun, devam. Gündemde olduğu için bunları oylamak zorundayız. Beşinci maddeyi de okuyalım.
Kooperatifin içerisinde üç tane ana kelime var. Bir tanesi girişim, diğeri üretim, üçüncüsü işletme. Girişim için katılım lazım. Kooperatifimizin üye sayısı yüz yirmi beş. Ancak evden hizmet aldığı e, ve ekonomisine katkı koyduğu sayı dört yüz elli. Bornova beş yüz bin nüfuslu, yarısı kadın, yarısı erkek. Bu sayı bana az geliyor. Önce kadın kooperatifindeki üye sayısını, katılımı arttıracağız. Girişim olması için katılım şart. İki, üretim. Ne üreteceğiz? Üretmemiz gereken hele iki bin yirmi ikide çok şey var. Ekonomi öyle bir halde ki hepimiz evde domatesten, tarhanadan, reçelden peynire kadar üretip ev ekonomisine katkı koymamız lazım. Biz kooperatif olarak bunları bulunduğumuz yerde genişleterek üretime katkı koymak, mutfakta olması gereken çalışmaları peynir, reçel ve halk eğitimin katkısıyla pastacılık dahil eğitimleri vermeye devam edeceğiz. Yani girişim için katılım, üretim için olanak lazım. Bu ikisinin de e, size düşen ve bize düşen tarafları var. Ben üretim tarafında ne yapmak istiyorsanız Bornova Belediyesi olarak hazırım. Ne istiyorsanız. Üçüncüsü işletme. Bunu paraya dönüştürmek lazım. Hem ucuz evin ihtiyacını karşılayacağız, hem de ev ekonomisine katkı koyacağız. Peki bu işletme nerede olacak? İlk defa duyacaksınız. Ee, Uğur Mumcu'yu biliyorsunuz. Onun karşısında bugün talimat verdim. Beşli bir stand kuruluyor. üç yüz altmış beş gün kalıcı olacak. Ürettiklerinizi orada satacaksınız. Bizim ihtiyacımız olan konu şu. Kadın üretken. Çok da güzel şeyler üretiyorsunuz. Bunların sadece bir noktada olması değil, birkaç noktada, hatta çok noktada olması bizim için değerli. Bunun için ne yapabiliriz? Bir tane gezici satış aracı size tahsis ederek bize bir bağış geldi. Onu şimdi arkadaşlara sordum. Klimalı, klimalı kasası var. Üç kişi binebilir, bir şoför vereceğiz. Onlarla haftanın belli günlerinde, belli bölgelerde, özellikle satın alma güçlüğü yaşayan bölgelerde, Çamkule'de özellikle, Kavaklıdere'de, Altındağ'ın arka taraflarında, ihtiyaçlı olan ailelerin olduğu yerde kimine bağış yaparak Gerçekten ihtiyaçlı olan kişileri sizin de tespit ederek bize destek vermeniz ve onlara bizim elimizi uzatmamız. Bunlar birlikte yapacağımız işler. Ben sizin ürettiklerinizi satın alma, satma konusunda üretmek istediğiniz olanakları Bornova Belediyesi olarak yerine getirme ve katılım konusunda da sizlere düşen konunun yerine gelmesini isterim. Sayın Başkanım, bu üçüncü döneminiz, iki dönem, ikişer yıldan dört yıl görev yaptınız. Ben bunun iki buçuk yılına şahidim. Ee, sadece Bornova'daki kadınlarla değil, çevre ilçelerdeki kadınlarla da, kadın kooperatifleriyle de bir araya gelerek bir sinerji yarattınız. Bu açıdan size ve yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. Ee, Bornova Belediyesi bu konuda çevre ilçelerle yapılacak olan her türlü çalışmada yine sizin yanınızda olacaktır. Ben kadınlarımızın üretkenliği, girişim ve işletme konusundaki yapacakları her konuda, tekrar ediyorum altını çizerek, yirmi dört saat sizin emrinizdeyim. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Seçilmesini oyluyoruz. Kabul edenler, kabul etmeyen var mı? Yok. Devam edebiliriz.
Kooperatif sayesinde birçok emek üretiyoruz ve bu ürettiğimiz ürünleri de satma alanları buluyoruz. Bunlardan değerli başkanımızın biz Kadın Kooperatifine sunduğu pazarlar, Özkanlar Perşembe günü pazar yerinde tüm kooperatifteki arkadaşlarımız ürettikleri ürünleri ve hatta oradaki e, sosyal ilişkilerle birlikte aldıkları siparişlerle günü çok keyifli kazanç haline dönüştürebiliyorlar.